Selam arkadaşlar, ben Coşkun Karadağ, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bölüm Undertale 3. bölüm tabii ki de. Hadi başlayalım o zaman hemen hızlı bir şekilde. Hadi boşver tamam mı girişi ya. Evet arkadaşlar şimdi oğlum hemen de savaşmayalım ya. Kimmiş bu? Ice Cap kasılarak ortalığı çıkıyor. Canı nasıldır acaba? Savaşalım mı? Ice Cap. Savaş gitsin, savaş gitsin. 47. Oo az kaldı be. Bize ne yapacak şimdi? Allah ne oluyor lan? Lan aa çarptık. Daha önce görmediğim bir şey. Tamam. Sana elveda, güle güle. Hadi bakalım. Daha çok işimiz var. 17 TP 17 altın. Of. Çok güzel oldu. Şimdi bu neymiş abi? Sandık. Tamam, içine bir şey koyabilirsin falan filan. Sesi iyi mi oyunun sesi? Biraz açabiliriz sanki. Bir de hemen şöyle bakıyorum. Bir dakika efendim. Şöyle yaptık. Tamamdır. Evet. Ne demiştik? Sandığa bir şeyler koyuyoruz değil mi? Tamam. İleride de alabilirsin falan filan. Şimdi sert eldiven, sopa. Sert eldiven. Ya bunu kullanırız biz büyük ihtimal. Şimdi neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Aha Sans. Lan Sans mı geldi? Rut rut. Ne yapıyor lan bunlar, dans mı ediyor? Ne oluyor lan? Oğlum hareket edemiyorum ha. Sans tanrım, bu bir insan mı? Bence o bir taş mı? Oğlum taşın önündeki şey ne diyor? Popüler olacağım. Oğlum bunlar çok komik lan. Komik değil yani, komik olduklarını sanıyorlar. Sizi ben kaleye almıyorum ya. Hadi hadi yürü git. Yürü git. Bir de orada taş var falan dedi. Neyse ona gidemiyoruz. İlerleyelim abiciğim. Ya yine bir düşman ya. Oğlum bu ne lan? Karabatak kanat çırparak geliyor. Savaş lan. Hepinize gıcık oldum oğlum. Hadi ne vuracak? Kar. Allah. Dur dur dur. Allah iyi kaçtık ama şurada kaçamayacağım. Oğlum çok. Bunlar hızlı olmak lazım ya. 22-18. Güzel kazanıyoruz ha paraları. Kim arıyor lan? Aman tanrım yardım et bana bir tane. Pizza mı? Ya abicim bırak pizzayı, bir yere kopyalamışım geri yollayayım. Telefonu mesaj almak için çok sesli bir şekilde harflerle çizdi, anime kendini kızıyor. Bu ne lan? Tak. Ya ne diyor oğlum bu? Boş yapmayın oğlum hadi. Karton üzerine bazı yazılar var diyor. Şu an diyor harika yapılmış diyor. Kontrol noktasına bakıyorsun diyor. Bunu kim inşa etmiş olabilir diyor. Biraz kafa patlat diyor falan filan diyor. İddia ederim ki çok meşhur bir kral muhafızdır. Daha çok meşhur bir kral muhafızdır. Ya bu var ya, sans yapmışlar oğlum. Yazılar da büyük ya. Onun konuştuğu tarz. Katiyen merak etme. Burası kimin evi lan? Aha köpek. Bir şey hareket mi etti yoksa hayal gücü müydü? Ben sadece hareket eden şeyleri görebilirim.
Onun bir de asla hareket etmemesini sağlardım diyor. Ya kim bu? Köpekle mi savaşacağız? Abi vuruyorum ya. Uğraşamam sizle. 44 vurduk. İyi zaten bir vuruşa daha gider bu. Bir santim kıpırdama diyor. Ben şimdi hareket edelim şöyle hızlıca. Allah dur dur dur. Bu bize çarpmayacak herhalde. Oo. Vur gitsin ya. Vur gitsin ya. Buna mı uğraşacağız? 30'a 30 mu? Oğlum iyi para kazanıyoruz ha. Şu kemikler ne iş? Birileri ödül mamasını tutturuyormuş. Ha bunun herhalde. Aa Sans yine geldi. Sans bırak bizi. Sans bizi bırak gözünü seveyim. Burası kayıyor. Oğlum bu ne? Lan dur lan kayıyor. Bunu okuyabilmesi için tam şu altından kayacağız. Evet. Kuzey buz, güney buz, batı buz. Bu ne oğlum? Doğu karaltan şehri ve buz. Bir de yukarısı var. Ya yapma ya. Sans olmasın ha. Küçük köpek belir. Vuralım abi ona. 46 güzel. Hayır hayır yapma. Atlama. Şop. Kolaymış bu ya. Bu kolaymış dostum. Hadi bakalım. Sans severler varmış aranızda. Sizin için oynuyorum arkadaşlar. Yeni bölümde bekliyorsunuz. Hadi bakalım. Hop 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 hop. Elektrikli labirent duvarlarla bu küre bölge enerji verecek. Eğlenceli geldi mi çünkü diyor alacağın eğlence miktarı büyük bir ihtimalle aslında çok az olacak bence. Tamam diyor, artık başlayabilirsin diyor. Lan ne oluyor? Çarpıldı o. Sans ne yaptın diyor. Galiba insanın küre tutması gerekiyormuş. Oo peki diyor. Ne yapıyor bu? Yol mu çiziyor bize geçeceğimiz yerlere? Lütfen bunu tut. Tamam. Lan dur hayır. Oh be geldim. Seni kaygan salyangoz. Çok kolayca çözdün, çok kolayca her neyse. Sıradaki bulmaca kolay olmayacak. Kendisi kardeşim Sans tarafından hazırlandı. Eminim ki başına bela olacaksın. Aynı benim gibi. Nine. <laughs> Salak salak gülüyor işte. Sans senin ağzını kırmak isterdim ama. Hey. Teşekkürler kardeşim, eğleniyormuş gibi görünüyor. Bu arada giydiğim garip kıyafeti gördün mü? Birkaç hafta önce kostüm partisi için hazırladık. O zamandan beri başka bir şey giymiyor. Bana kardeşim buldum ya, bırak şimdi kardeşine başlayacağım hadi. Bu kim lan? Bir şey mi satıyor bize? Soğuk bir şeyler tam da mevsimi. Satsana. Oo bir müşteri diyor. Aha merhaba, dondurma kaymak ister misin? Dondurmam kaymak. Yer misin? İçine sıcak bir dondurma tatlı. Sadece 15 altın. Yerim ya. Ver gelsin ver. Tamamdır abi. Envantere bakalım. Dondurmayı aldık değil mi? Tamam, onları sonra kullanacağız. Şu an kullanabilirim. Canım 21'miş arkadaşlar. Dondurmayı kullanıyorum. 36 olduk. Çok iyi abi. Çok iyi. 15 canımızı aldık. Bu ne lan? Kar topu mu? Gol mü atacağız? Oha sınırın dışına da çıkmıyor. İyiymiş.
Lan bir dur be, bir dur be. Gel şöyle, gel şöyle babacığım. Baban atar bu golü. Aa şuraya sokacağız. Deliye. Dur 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 dur. Hadi az kaldık. Hadi bir gol geliyor. Lan bu kayma. Aa küçüldü bu. Hayır. Lan. Lan ne oldu bu? Lan bu ne? Lan. Abi yeniden çıktı değil mi orada? Ya biliyorum. Kar topu buza mı değmeyecek? Buza değmeden. Okey anladık olayı. Orada eriyor herhalde, bir şeyler oldu. Küçüldü müçüldü. Lan oğlum dur ya. Oo. Tamam şöyle sakin. Oraya gitme, oraya gitme, oraya gitme, oraya gitme. Hayır. Hayır dostum lütfen. Bana gel, bana gel. Sağ... Ya oğlum kafama niye çarpıyor top ya? Az aşağıya. Arkadaşlar bu küçülüyor, kendinden küçülüyor. Bunun vakti var ya. Kar topu demek ki bu. Biz böyle akşama kadar oynarız ya. Allah. Bu nedir ya? Ya bu nedir ya? Ha? Git abi, git sen git. Ben bunu buradan geçireceğim de hey yavrum hey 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 hey. Ya yürü git, yürü git. Git lan. Git çık dışarı, çık çık, bana yenisi gelsin. Ben bunu oynayamadım. Hadi bakalım bu sefer olacak. Oraya gitme ya. Hala küçülüyor bu. Tamam az kaldı, az kaldı. Hadi oh be. Hele şükür ya. Mavi hoplatıp döndürmek sana has stilin seni kurtardı. 2 altın kazandın tamam. Lan bunun için mi uğraş? Oğlum ben 2 altın için mi uğraştım? Bırak ya, giderdim daha iyiydi. Sans seninle konuşmak istemiyorum. Çok kötüsün. Tehlike kokusu derecesi, kar kokusu kardan adam beyaz derece sarı dereceye dönebilir. Şüphesiz koku yavru köpek mavi derece yerde yuvarlanma kokusu. Bu ne oğlum? Garip koku insanlar. Yeşil derece ne pahasına olursa olsun yok et. Bitti mi? Burası bu gidemiyor muyuz buradan? Allah! Burası çıkmaz yol. Çıkmaz sokak. Sans. Kar kızartması ister misin? Sadece 5 altın. Alayım lan hadi. 50 ne? 50 altın demek istemişim şimdi. Hayır lan yürü git. Hıyar. Hala çok güzel. Adama bak ya, 5 diyor sonra 50 diyor. Lan ne uyuz lan bu Sans. Ana bir de burada mı var? Ne oldu lan? Aa, bu gitmiyor ki yerinden. Kar topuna benziyordu. Oha aslında başka bir şeymiş. Ya biz bunu yaptık abi, ben bunu... Yok abi 2 altın için bir daha ben uğraşmam onu. Manyak manyak iş.
Şimdi biz nereden gidiyoruz onu bulmam lazım. Aha insan umarım hazırsındır diyor. Allah ikinci bulmacam bu. Sans bulmaca nerede diyor. Sans diyor. İşte orada yerde. Bana güven dostum. Bunu geçebilmenin imkanı yok. Neymiş abi? Aha canavar çocuklar kelime avı. Bunu nasıl bulacağız lan? Ben neyle oynuyorum abi? Mouse'la mı oynuyoruz? O kadar da değil artık. Hey çocuklar, bulmacayı çözüm yardım eder misiniz? Paul. Buz 1. Kelime avı. Yok abi ne mouse'u, mouse'la oynanmaz herhalde ya. Şöyle bir ilerleyelim bakalım. Bunlarla bir konuşalım. Sans hiçbir işe yaramadı diyor. Ups, bugün çengel bulmacasını kullanmam gerektiğini biliyordum. Çengel bulmaca mı? Kelime avı kesinlikle ona göre. Ne? Karman çorman harf oyunumuz. Serçe kemiğimle yaparım onu diyor. Ya oğlum bırakın bu işleri. İnanmıyorum. İnsan tartışmaya gerek yok. Hangisi daha zor? Kelime avı, çengel. Ya geç abi bunu. Gitti lan bu. Ana bulmacayı çözemedik bu arada. Nasıl çözülüyordu onu bilmiyordum ki. Save noktası geldi. Çok iyi be. Çok iyi be. Evet arkadaşlar oyun save ettik. Güzel. Şimdi şuna bakalım bir donut. Donut varmış burada. Donut, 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 donut. Yiyelim mi lan bunu? Bize veriyor mu? Ay ne güzel görünüyor. Donmuş bir spagetti tabağı. Aman o kadar soğuk ki masaya yapışmış. Yapma be. Isıtalım abi burada. Fişi çıkartmış mikrodalga fırın. Bütün ayarlarında spagetti yazıyor. Yapma ama ya. Yok mu bir fişmiş? Fare mi var lan burada? Lan burada ne var? İnsan lütfen spagettinin tadını çıkart. Okey farkında değilsindir. Bu spagetti bir tuzak. Seni kandırmak için tasarlandı. Yemekle o kadar meşgul olacaksın ki ilerleme kaydettiğimizi anlamayacaksın. Yine muhteşem Papyrus tarafından oyuna getirildi. <laughs> Papyrus. Yemiyorum lan sizin tuzağınızı. Uyarı köpek evliliği. O ne lan? Bunlar ne oğlum şeyler ya. Ha şöyle. Aha kim geldi? Oha 3 tane mi? Abi Ice Cap'e bir iltifat edelim. Şapkasının güzel olduğunu söylüyorum evet. Neden bunu yapıyoruz? Asla görevlerini yapmadı. Şapkan senin için. Allah'ım alın bu ne? Sakin olun, sakin olun, sakin olun. Dikkat ediyorum. Tamam bakıyorum. Aa yedim 2 tane. Abi ben bununla savaşırım ya. Az kaldı. Oy güzel geçtim. Bir dakika sakin ol. Hop tamam. İyi oldu bu. Ice Cap'i bir gönderelim. Ice Cap'i gönderelim abicim. Ice Cap gitsin. Kaldı 2. Kaldı 2. Bunlar şimdi zorlayacak değil mi? Bak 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 bak. Hiç de zorlanmadım lan. Hadi Jerry'e de vuralım. Jerry ortadakiymiş. 7 mi vurdu? Çok oğlum. Zorlan demek ki. Hayır. Sakin. Lan atlan niye yiyorum oradan?
Eşya diyorum. Sopa diyeyim lan. Sopayı uzağa fırlattın. Sonra <laughs> tekrar geri aldın. Ya bu niye böyle oluyor? Neden bunu beceriksizliğe bak diyor. Oğlum bu sopa olayını niye yapamıyorum ben? Toriel'de de dinlemiştim. Ben o sopayla vuramadım kimseye. Tamam güzel. Madem geçtik abi şuna vuralım bir de bakalım nasıl olacak. Karabatak iyiymiş bak, onu yok edebiliriz tamam. Onu yok edip diğerinden de insaf deriz. Kaçarız, bir şeyler yaparız ya, dur. Allah'ım Allah'ım. Yeme. Son anda yeme şunu. Şunu son anda yeme. Sen bir git lan. Yürü git. Hey beni ektiler mi diyor. Aha. Seni bir bağışlayayım lan. 39 TP, 39 altın bir bağışlamadan geliyor. Evet efendim. Güzel. Burada bir yerde başka bir şey mi var acaba? Hayır abi. Ahan takıldık mı yoksa? Vay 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 vay. Karları dur. Kar toplarını şöyle yapmayalım. Şöyle gönderelim. Tıkandık ya. Harbi tıkandım yani. Şuraya okuyalım bir. Evet doğru okudun diyor. Ne doğru okudun? Uyarı köpek evi. Abi ne köpeği ya? Bir de başka bir yerden <laughs> gidemiyor muyum ben? Abi yok. Bitti bu işler. Farecik. Farecik bize yardım eder misin? Abi bırak tuzağımıza dönmüş spagetti ya. Şuradan bir... Aa bir daha baştan. Bir daha böyle oldu bu. Abi olay ne o zaman ya? Bir daha baştan böyle oluyorsa. Acaba... Ya ama hayır ya. Oo. Tıkandım arkadaşlar. Evet maalesef. Aha ağacın arkasında buldum içinde. Gizli kamera varmış. Ya böyle bir şey zaten düşünüyordum. Bu ağaçların içinde bir şeyler gizlemişler mi? Bunda yok. Karların içinde gizli bir düğme var. Tamam. Zaten onu anladık. Gizli düğmeyi anladık da basılmıyor ki o düğmeye. Olay orada. Gizli düğmeyi bulduk oğlum, al işte gizli düğme ama. Aa! Lan nasıl açıldı o? Ha o yukarıdaki şeyin içinden mi bulduk ya, of. Allah, kimler geliyor kimler geliyor. Bu koku da ne diyor? Bu koku nereden geliyor? Oyunun sesini biraz daha açayım ben. İyi miyiz böyle bakalım bir. Evet. Çok oldu herhalde.
Tamam mis. Evet. Yine o garip koku. Yok etmemi hazır. Ne? Seni yok etmek. Oha, bunlar ikisiyle mi oynayacağız? Yapma. Dogi sana saldırıyor. Savaş abi ya. Savaş, gıcık ettiler beni. Z'ye mi bas diyor? Lan ne Z'ye bası? Iska diyor. Allah! Köpekler bir sonraki sevgili aşamasına. O zaman bunlara bir seveyim lan be. Kokumdan çok şüpheleniyorlarmış. Yapma ya. Oy hayır. Lan oğlum bunu nasıl geçeyim ben? Manyak mısınız? Lan hayır. Oğlum ne kadar zor ya. Z'ye bastım. Ya basamadım. X'e basmışım ya. Abi bunların hiçbirini yemeyecek miyim ben? Hangisini? Ya bırak bu işi ya. Bırak bu işi oğlum ya. Oyun bitmez. Ben bitti demeden bitmez hadi. Başla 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 başla, kaldığımız yerden devam devam devam. Hemen oraya geçiyorum. Bulduk nasıl olsa. Hemen geçiyoruz. Şuradan ama işte direkt bunlara geliyor abi. Kaçamıyorsun bunlarla. Bunlarla savaşacağız. Bunlarla bilmiyorum eğlenmeyle bir şeyler bulacağız ama sevdik olmadı. Bunlar bize uyuz oldu bana ya. Yine o garip koku yok etmemi arzuluyor. Beni yok etmek. Beni yok etmeyi arzuluyorlar bunlar ya. Eylem diyorum. Yine koklat, yuvarlan, gözle. Yuvarlanayım bakayım ne yapacak. Kar ve çamurun içine yuvarlandı. Garip bir yavru köpek gibi kokuyorsun. Ya yapma abi. <laughs> Mahvedecek bunlar beni, mahvedecek. Bir tane yedim. İki tane yedim. Eşya sert eldiven diyorum. Sert eldiveni giydim. Okey. Ağzını bunu kıracağım ya. Beni deli etti bunlara. Yine yedim. Ayt. Sakin olun. Şuna bir de saldıralım. Bastım Z'ye, tamam. Çok iyi. 12 gitti. Şu Z'yi unutmamam lazım arkadaşlar. Hoppa geçtim. Hoppa geçtim. Tamam, bunu hallettik. Yine vurdum. Çok iyi. Hadi abi devam. Ayt. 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 Aman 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 efendim, nasıl geçiyoruz? Aa, çok basınca da oluyor Z'ye. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Sen dön. Lan geç. Lan doğru yapma. Hızlanma. Anam anam. İyi geçtik ha. Vur ağzına bir tane. Bir tane. Bir tanesi gitsin. Çok iyi be. Çok iyi be. Ha? Tek mi kaldın? Tek atarsın işte öyle. Ha, bir şey de yapamıyor. Hadi acıdım lan. Sızlanma mı diyor bana. Ben sana insaflı davranıyorum. Bak yaptığı harekete bak. Atamıyorsun da zaten. Bunu sen istedin dostum.
Çat. Bir tane daha vururum gidersiniz hadi. <laughs> Çok komiksin ya. Valla. Bye bye. Hadi bak 60 TP 50 altın nedir ya? Zengin olalım biraz hadi. İlerliyoruz kaç dakika? 22 dakika. Biraz daha oynayalım. Bu X'lere basmayacağız büyük ihtimal. Bir şeyler olacak ama. Buna basınca ne oluyor? Şunu bir okuyalım. Okumadan olmaz. Bütün X'leri sıfıra çevir. Oha, sonra da düğmeye bas. Oha. Nasıl yapacağız onu? Tamam. Bu. Ha, anladım olayı. Bir geç, iki geç. Lan nasıl oluyor bu? İki defa geçtik üstünden. Ya Sans mı orada abi ya? Papyrus, pardon Papyrus arkadaşlar. Sans bu değil. Bu Papyrus'muş kardeşi. Ne diyor? Papyrus spagetti için yemedim abi, bıraktım. Gerçekten mi diyor? Vay be diyor. Demek ki ev yapımı makarna tadına karşı koyabilirim. Benimle paylaşabilmek için. Üzülme insan. Ben usta aşçı Papyrus, sana istemediğin kadar makarna yapacağım. <laughs> Salak o. O değil de şimdi şunu nasıl değiştireceğim? Bunu biraz üstünden geçince olmadı. Aa, bastan sonra sıfırlanır umarım. Tamam, çok iyi. Şimdi oldu. Sakince. Aa, Lan? Nasıl yani? Tamam, buraya girdik eyvallah. Demin buraya niye giremedim ben? Lan buraya... Lan Allah'ım deli etti beni oyuna. Geçtik. Valla basış yedi geçelim ya. Aha geldik yine buna, Papyrus'a. Geç abi Papyrus. Papyrus ne diyorum? Aa, hop, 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 hop. Hadi. Seninle uğraşamayacağım dostum. Oha şimdi bunlar biraz zorlayabilir. Tamam çözerim çözerim. Yordun beni be. Yordun beni be. He? Buradan tek seferde böyle gitsem. Aşağı girip nasıl yukarı çıkacağım? Ya abi yapma be. Dur bulacağım onun yolunu dur. Şimdi buradan gitsek. Şöyle döndüğüm var. Bak şöyle döndüm olmaz. Oradan da olmaz. Şöyle geldim. Şuradan döndüm. Bir dakika ya. Şimdi yok. Deneyeceğiz. Şuradan geçtik tamam mı? Yukarı gidersem tek kalır. Bir tane kalıyor ya. Bir tane kalıyor. Ah be abicim. Ah be abicim. Yaklaşmıştık ama.
Abi kırarım ben bu tuşu. Bak çok hassas. Yanından geçmem lazım. Şöyle dikkat. Bakalım olacak mı? Düşündüğüm şey. Ya oldu ama o şeyi düşünmedim ben. Çıkacağım yeri niye düşünmedim? Üstten çıkmam gerekiyor. O zaman şöyle bir dakika. Şuradan olmuyor. Ah be abi çok yaklaşmıştım ama ya. Bir daha. Burayla bir işim olmadığını düşünüyorum. Şimdi çıkışımız üst olacak. Bu tarafta olabilirdi aslında, biliyor musun? Yani şuradan dönüp şuna bastık. Şöyle geldik. Buradan döndük. Olmuyor. Bir dakika. Şuradayım. Ben şöyle bir hesap şey yapayım da. Bir dakika. <laughs> Bulacağız. Şuradayım. Şöyle geldim. Yani şuradan ilk bunu yaptım ya. Şöyle geldim. Şuradan çıktım. Olmuyor. Arada kalıyor. Ya! Bu ne abi ya? Beyin yakmaca. Ne oldu? Ne oldu? Ha? Ne oldu? Hemen bulduk mu? Bir bakışta şöyle bakarak abi. Göz. İşte bu ya. Vay vay çözdün diyor. Ya tabii oğlum. Sen bizi ne sandın ya? Ha? Bulmacı çözemeyecek miyiz yani? Sans yürü git, sakın bana bulaşma. Seninle konuşmak istemiyorum bile. Yine bir bulmaca. Aman Allah'ım ya. Düğmeye bastım, renk değiştirmeye başlayacaksın. Her rengin farklı bir işlevi var. Okey. Kırmızı karelerden geçilemez. Onların üzerlerinden yürüyemezsin. Sarı kareler elektrikli. Seni çarpacaklar. Yeşil kareler alarmlar. Eğer üzerine basarsan bir canavar sarsmak zorundasın. Turuncu kareler turuncu kokulu. Senin enfes kokmanı sağlayanlar. Mavi kareler su dolu. İstersen yüzerek geçebilirsin ama eğer turuncuyu yakalarsan piranalar seni ısıracaktır. Aynı zamanda eğer mavi karenin yanında sarı kare varsa seni çarpacak. Mor kareler kaygan. Bir sonraki kareye kayarsın. Su var ki kaygan sabun limon gibi kokuyor. Piranaların sevmediği bir koku. Mor ve mavi sızıntısız son olarak pembe kareler hiçbir şey yapmıyorlar. İstediğin gibi üzerlerine bas. Nasıldı? Anladık hadi. Anladım diyeyim hadi. Oha. O bile çözümünü bilmiyormuş. Oha. Lan böyle nasıl geçilir bu? Hadi başlat bakalım.
Mavi su, sarı elektrik, pembe bir şey yapmıyor. Morda sıkıntı var. Pirana var birinde. Bu ne lan? Dalga mı geçiyorsunuz? Abi dalga mı geçiyorsunuz ya? Kırmızıya basılamaz dediniz. E bu ne? Pembe bir şey yapmıyor. Pembeden geçtik tamam. Oğlum bunlar niye böyle bulmaca? Ne oldu? Şanslı mıyım neyim anlamadım ki. İçerideki yerde bir kutu üzümü turta var falan filan işte tamam. Dikkat köpek var. O turtayı niye alamıyorum ben? Ah be güzel olurdu. Evet arkadaşlar save noktasına da geldik. Oyumuzu kaydediyoruz. O zaman bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Devam ediyoruz. Yani şansımız yaver gitti. Orada bulmacaya takılsaydık vallahi of beynim yanacaktı ya. Yok o sarıya basma elektrik yok şöyle tam onu düşünürken oy aktı gitti. Evet o zaman bir sonraki bölüm Undertale devam edecek. Kendinize çok iyi bakın. Videoda like atın.